Berrin Hanım'a bakmıştım.
Berrin Hanım yok yalnız.
Haluk Aksoy'un odası nerede peki?
Koridorun sonunda sağda.
Sağ ol.
Randevunuz var mıydı? Pardon.
Ben size yardımcı olayım, buyurun.
Emin misiniz avukat bey? Biz yurt dışına çıkmadan önce hallolur değil mi bu?
Hallolacak efendim. Hiç merak etmeyin. Yalnız bu miktarı bir an önce ödememiz gerekiyor.
Buraya. Ya biz bu rakamı ödeyemeyiz. Bir kere değil, iki kere önlem almanız lazım. Halledin bunu, halledin. Senin ne işin var burada? Kim aldı seni buraya?
Ben Berrin Hanım'a bakmıştım ama yokmuş.
Ne yapacaksın Berrin Hanım'a?
Bakın bir insanın hayatıyla oynuyorsunuz. Yapmayın. Melike suçsuz. Karınız gerçekleri saklıyor.
Neyi saklıyor kardeşim karı? Neyi saklıyor?
Melike onu öldürmeye kalkmadı diyorum. Karınız saldırdı.
Sen orada mıydın? Gördün mü? Senden ne alakası var ayrıca bu durumun? Hadi kardeşim hadi. Polis çağırma bana.
Dokunma sakın. Ben buraya sadece konuşmaya geldim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Hadi çek git, çek git.
Anlaşıldı. Seninle çözemeyeceğiz biz. Tamam, Berrin Hanım gelsin. Ben onunla konuşacağım.
Ne konuşacaksın Berrin Hanım'la? Konuşmayacaksın. Uzak dur ailemden ya.
Ailen senin için çok mu kıymetli ha?
Ben ailem için her şeyi yaparım kardeşim.
Ben de her şeyi yaparım. Bak ailem için, onları bir arada tutmak için her şeyi yaparım. Anladın mı?
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Benim ofisime gelmiş beni tehdit mi ediyorsun sen?
Ben sadece olacakları söylüyorum.
Ben de olacakları söylüyorum. Git o Melike Hanım'a söyle, sevdiklerine veda etsin. Çünkü son umudunu şu anda kaybetti. Kimsiniz siz ya?
Güvenlik. Oğlum yol geçen hanı mı burası? Niye alıyorsun herkesi içeri?
Ha ne yaptın?
Ya işte Berin Hanım. Olan biten ne varsa saydım döktüm her şeyi. Yani Melike baştan beri sana takıkmış gibi laflar söyledim.
Tamam. Ee, ne oldu peki? Savcı inandı mı? Şüphelenmedi değil mi?
Ne, ne bileyim ben, inanmıştır herhalde. Sert bir adam zaten, böyle ciddi ciddi dinledi. Arkada da bir kız vardı, o da sürekli notlar aldı. Şeyi de söyledim, karakol meselesini de söyledim. Berin Hanım. Ya bu yaralamadan çok yatırmazlar değil mi?
Umarım çok yatırırlar. Yoksa biz bu işin içinden çıkamayacağız. Anlamıyor musun? Melike içerideyse biz dışarıdayız demektir.
Çok yatar mı diye ben şey ettim de.
Sana ne oldu? Daha iki gün önce hapse nasıl atsak diye plan yapıyordun. Bize kalmadan kadın kendi sonunu hazırladı işte. Daha ne istiyorsun?
Doğru. Hayırlısı olsun inşallah.
Olacak. Melike'yi tutukladıklarında hepimiz için hayırlısı olacak. Hadi tamam kapat, görüşürüz.
Efendim Melike.
Kadir, e, vaktin varsa bir buluşalım mı?
Ben de seni arayacaktım.
Niye, ne oldu?
Gelince konuşuruz. Neredesin?
Evin oralarda sahil tarafındayım.
Tamam, sahilin üst tarafındaki kafeye geç. Geliyorum hemen. Siz şirkete geçin.
Tamam efendim.
Allah seni. Kız zebani gibi ne çıkıyorsun karşıma, aklım çıktı be.
Hmm, ne kadar doğru bildin ya. Welcome to the hell. Yani Türkçe meali cehenneme hoş geldin. Siz yanarken ben size yardımcı olacağım. Yürü.
Ne diyorsun sen Hazal ya? Saçma sapan.
Sus işte, otur. İşimiz var seninle.
Ne işimiz var Hazal? Ne diyorsun sen ya?
Suç ortağın nerede senin?
Baban mı?
Hı. Bak nasıl da biliyor.
Yok o.
Yok. E iyi. O direnirdi zaten. Sen benim işimi daha rahat çözersin.
Ay ne işi ya? Ay yettiniz hakikaten, bir düşün yakamdan ya. Herkes benim tepemde, yeter be. Yorgunum zaten.
Otur şuraya. Sus şimdi, her şeyi anlatacaksın. Kameraya bak.
Ne kamerası kız?
Ne kamerası biliyor musun? Senin tüm gerçekleri bir bir anlatıp itiraf edeceğin kamera.
Kız Hazal sen delirdin mi ya? Sen manyak mısın kızım? Ben manyak mıyım? Manyak. Kendimi yakacağım.
İyi, polise konuşursun o zaman.
Yapamazsın.
Öyle de bir yaparım ki. Polis amca, polis amca. Benim annemle babam eniştemi öldürmüşler. Yetmemiş bir de suçu teyzemin üstüne atmışlar ya.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım. Yemin ediyorum yaparım. Polise gider her şeyi tek tek anlatırım.
Yapamazsın.
Çok da güzel yaparım.
Yapma anneciğim. Babam beni mahveder, yapma.
Ya babam mahvedecek ya da ben.
Yapamam ben. Konuşamam.
Başlatıyorum. Tamam. Üç, iki, bir.
Yapamam.
Ben Hülya Yıldız.
Ben Hülya Yıldız. Bu videoyu kendi rızam ve kendi isteğimle kaydediyorum. Bu bir suç itirafı videosudur. iki bin dört yılında
Kadir, ne oldu, iyi misin?
Melike itiraz da etsen, olmaz da desen gidip her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Başka şansımız kalmadı çünkü.
Bunu söylemek için mi geldin?
Ya buna mecburuz, anlamıyor musun? Duru'nun senin kızın olduğunu gidip savcıya anlatacaksın. Bu tüm davanın seyrini değiştirecek. Melike başka bir şey yok elimizde.
Anlatamam dedim sana, konuştuk bunu, hayır.
Anlatacaksın. Hadi yürü gidiyoruz.
Kadir oturur musun lütfen? Hayır dedim sana.
Melike gideceğiz. Bitsin artık bu saçmalık, tamam mı? Hadi.
Sana hayır dedim, yapmayacağım.
Ya göz göre göre hapse mi gireceksin?
Evet gireceğim. Gireceğim, Allah kahretsin gireceğim. Hangi hakim dinler beni?
Melike niye dinlemesinler? Dinleyecekler tabii. Hadi yürü gidiyoruz.
Bırak, bırak dedim.
Hadi Melike.
Sana bırak dedim. Ya yeter!
Bırakmayacağım. Ne yapacaksın Melike? Hapse geri mi gireceksin?
Evet gireceğim. Ben hapse gireceğim. Her şey daha iyi olacak.
Ya nasıl daha iyi olacak? Kızlar ne olacak peki?
Hiç. Hiçbir şey olmayacak. Duru'nun zaten rüya gibi bir hayatı var. Hazal da artık sizinle. Karacaların torunu canı oldu. İkisi de bensiz daha mutlu baksana.
Melike nasıl böyle bir şey söylersin? Sen demiyor muydun yalanın içinde yaşıyorlar diye?
Öyle. Öyle diyorum ama gerçekler canlarını acıtacak. Duru'nun bütün düzeni bozulacak. Hazal desen hayal bile edemediği bir hayatın içinde şu an. Bir sevdiği var, evlenme hayalleri kuruyor. Güçlü bir ailesi oldu. İkisinin elinden de bunları alamam. Bu zamana kadar nasıl dayandıysam hasret çekmeye yine çekerim.
Sen ne olacaksın peki? Bile bile hayatını mı karartacaksın?
Belki benim hayatım kararacak ama ikisinin de yüzü gülecek. Değmez mi?
Melike yapma.
Kadir, ben de seninle bunu konuşmak istiyorum. Eğer bana yardım etmek istiyorsan ne olur ikisinin üzerinden de elini çekme. Onları bir tek sana emanet edebilirim ben. Bir tek sana güveniyorum.
Deme öyle.
Kadir, ne olur bırakma onları. Ne olur tamam de.
Annem. Yine geldi mi ayrılık vaktimiz? Bu sefer seni bırakmayacaktım. Söz vermiştim ama olmadı. Affet beni olur mu? Gitmeden önce son bir kez sarılıp mis kokunu içime çek.
Ya, ya. Mahkeme günü de geldi çattı ha Baldız. Artık güle güle git, güle güle gel inşallah.
Allah kurtarsın kardeşim.
Amin.
Ben bugün dönmeyeceğim. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu sefer size kimseyi de emanet etmeyeceğim. Ama annem, annem senin de annendir abla. Allah hakkı için ona iyi bak.
Bakıyoruz zaten ya, bakmıyoruz mu?
Hazal. Hazal'a dokunmayın. Ondan uzak durun. Başka da bir şey istemiyorum.
Allah Allah. Şuna bir gitsin bir, şuna bir kelepçeyi taksınlar da. Bakalım böyle rahat rahat atıp tutabiliyor mu?
Son bakış bu mavine. Soğuk duvarlarda canlanacak hayalin. Senin ve kızlarımın güzel yüzü hep bu güzel mavi olacak. Sonra gece çökecek. İşte o siyah hiç geçmeyecek.
Adalet yerini nasıl bulur? Çok bağırdığınızda mı? Yoksa konuşmadığınızda, sustuğunuzda mı? Söyleyin. Umudu, özgürlüğü, yavrusu elinden alınanlara son söz hakkı verilir mi? Peki vicdanının sesinden gözüne uyku girmeyenler? Onların cezası ne vakit kesilir?
Evet, Berin Aksoy. Huzurda dinlenmek istemişsiniz. Ne söyleyeceksiniz?
Hakim Bey, ben ifademi değiştirmek istiyorum. Melike Karaca benim çalışanımdır. Yeni başlamıştı. Aramızda işle ilgili bir tartışma oldu. Tartışma büyüdü tabii. Sonra itişmeler başladı. O esnada benim elimde iş için çalışırken kullandığım makas vardı. Melike Karaca kendini savunurken makas yanlışlıkla bana saplandı. Olayda Melike Karaca'nın kastı yoktur. Kazaydı.
Başta bilerek yaptı demişsiniz. Neden şimdi ifadenizi değiştiriyorsunuz?
Ben Hülya Yıldız. Bu videoyu kendi rızam ve kendi isteğimle çekiyorum. Bu bir suç itirafı videosudur. iki bin dört yılında kocam Cengiz Yıldız'la birlikte modacı Berrin Aksoy'a kız kardeşim olan Melike Karaca'nın bebeğini sattık. Berrin Aksoy o dönemlerde kaybettiği bebeğinin nüfus kağıdını o çocuğa verdi. O bebek bugün Berrin Aksoy'un kızı olan Duru Aksoy'dur.
Am. Ne, ne var?
Bu film yeni çıkmış Berrin'cim. Filmin sonunda polis herkesi alıp götürüyor. Ay tüh, bak gördün mü filmin sonunu söyledim.
Sen, sen var ya sen. Kendi felaketini hazırlıyorsun, farkında değilsin.
Vallahi bu sizin felaketiniz Berrin'cim. İçinde hepiniz boğulacaksınız. Sen de annemler de.
Yapamazsın. Duyuyor musun beni? Yapamazsın.
Vallahi çok da güzel yaparım. Eğer ola ki Melike'yi tutuklayacak olurlarsa bu videoyu bütün haber sitelerine gönderirim. Bütün Türkiye seni konuşur.
Olmaz.
Çok da güzel olur. Genç bir kızın saçmalaması da demezler. Yani koskoca kadın oturmuş her şeyi itiraf etmiş. Bana bak, aklını kullan, şikayetini geri çek. Ondan sonra da nereye gidiyorsanız gidin. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim.
Hazal. Korktum. Biraz kan görünce korktum tabii. Zaten hastanedeydim. Ya- yaşadıklarımızın şokuyla, o kızgınlıkla şikayetçi oldum. Ama sonra düşününce vicdanım rahat etmedi. Hem zaten iyileştim de. Şikayetimi geri almak istiyorum.
Evet, gereği düşünüldü.
Anlıyorum avukat bey, anlıyorum. Peki, teşekkür ederim.
Yani niye böyle yaptı şimdi? Neden geri çekti şikayetini?
Aileye acımış kızım, öyle dedi. Hazal'a acımış. Aklı gidip gelen kadın isteyerek yapmamıştır dedi.
Ya var ya, dışarıdan o kadar sert görünüyor ki. Herkes ondan korkup kaçıyor. Ama baksana yüreğine, kalbine kadar temiz. Ben olsam affedemezdim mesela.
Hı.
Affetmeyeceğim de.
Ya ben de bırakmazdım bu işin peşini de. Boş ver, ayağımıza dolanmasın. İki saate yurt dışına gidiyoruz kızım. Onlar da ne yapacaklarsa yapsınlar.
Yani bilmiyorum. Gidiyoruz da benim içimde tuhaf bir his var. Sanki böyle kötü bir şey olacakmış gibi geliyor.
Vedalar zordur da ondan. Her şey harika olacak.
Bak gördün mü? Kurtulacaksın dedik sana, kurtuldun.
Vallahi nasıl oldu ben de anlamadım.
Yani artık bu Berrin'in kafasına taş mı düştü? Ne olduysa. <laughs> Ters köşe yaptı bize.
Çok şükür. Bitti artık bu mesele.